Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe'deki gündemi şöyle biraz bir konuşmamız lazım. Çünkü teknik direktör konusu artık her şeyin önüne geçmiş gibi duruyor. Çok fazla isim servis ediliyor ve Fenerbahçe yönetiminin gittiği isimler var. Doğru olanlar var, yanlış olanlar var. E, kenarda bekleyen bir İsmail Kartal var. Kendisiyle anlaşıldı. İstense bugün şu saatte gelir Samandıra'ya. E, olmayacak işler konuşuluyor ya da olacak ismi de oldurmayacak şeyler konuşuyorsunuz. Ben de kendi fikrimi söylemek istiyorum. Şimdi çok fazlasıyla izledim. Baktım yani kim ne düşünüyor, hepinizin fikrine saygım var. Herkesi de dinlemeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla ya da yazılanları okumaya çalıştım bol bol. Ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Bakalım burada anlaşabilecek miyiz diyelim. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basıp bir de like atın. Yakın zamanda bazı sürprizler var. Onlarla karşınızda olacağım. Yani güzel şeyler oluyor. Yakın zamanda da haberiniz olur zaten. Diyelim ve başlayalım. Şimdi İsmail Kartal'la anlaşma sağlandı ancak bir seçim var ortada biliyorsunuz ve bu seçimle beraber yani olası bir Ali Koç seçimi kaybeder inşallah ve Saadettin Saran veya Hakan Bilal Kutlualp veya ikisi birden ortak bir şekilde seçime girip kazanırlarsa eğer, ki Mahmut Uslu, Aziz Yıldırım, yani böyle bir adaylık durumu yok. Aziz Yıldırım açıklamasını da yaptı. Böyle bir durumda yani teknik direktör değişikliğine gidersek eğer yani 20 gün içerisinde mi İsmail Kartal gelmiş olacak? Yani bunun için mi gelmiş olacak şeklinde İsmail Kartal arada kaynamasın şeklinde bir çekince var. Haliyle de bir kafa karışıklığı var şu an. Yönetimin içerisinde yabancı isteyen var, yerli isteyen var. Hepsine kabulüm. Yani Jaissle konuşuluyor, Spalletti konuşuluyor, Hoeneß konuşuluyor, Postecoglou konuşuluyor. Ve baktığım zaman bu isimlere böyle körü körüne övüp şunu unutmuyor musunuz? Yani biz normal bir lig değiliz. Normal bir ülke hiç değiliz. Bizim ligimiz gerçekten normal değil. Bizim ligimizde şampiyon olmak için çok farklı işlere kalkışmak gerekiyor. Bizim ligimizde mücadele saha içerisinde değil, saha dışında yapılıyor. Bizim ligimizde bizim tuttuğumuz takım da Fenerbahçe'de teknik direktörüne sahip çıkmayan tek kulüp olabilir yani gerçekten. Yani diğer büyüklere falan bakıyorsun işte, daha düne kadar Valerien Ismael'e deli gibi bağlanan bir Beşiktaş yönetimi vardı mesela.
Sabretmeliyiz işte şöyle bir projeyle geldik ve bu projeye inanıyoruz, hocamıza inanıyoruz dediler. Birkaç hafta sonra gönderdiler. <laughs> Ama o inanıyoruz, şöyleyiz, böyleyiz, çok pozitifiz tavırları çok uzun sürmüştü. Yani en azından bana göre uzun sürmüştü. Ama bunu bile yapamayan bir Fenerbahçe yönetimi var. Yani teknik direktör kim olursa olsun, kim gelirse gelsin, teknik direktöre hiçbir şekilde sahip çıkmayan, saha dışında yapılması gereken icraatlerin hiçbirini yapmayan, tenezzül bile etmeyen, yani kendi gururlarınca, gururları batsın. Kendi yanlış düşünceleriyle tenezzül bile etmeyen, yani biz dürüst oynuyoruz ve bu şekilde şampiyon olabiliriz'e inanan bir Fenerbahçe yönetimi varken, Jose Mourinho'nun bir tarafına teneke bağlayıp yollamışken, Jesus aynı şekilde aynı vefasızlıkla gönderilmişken, Vitor Pereira buradan ağlayarak gitti. Ne çabuk unuttunuz. Ali Koç döneminde gelenler için söylüyorum. Yani herkes suçlu oldu. Bir tek Ali Koç sütten çıkmış ak kaşık oldu. Belli başlı birkaç yöneticiyle beraber. Yöneticilerden de eksilenler oldu. Ve nihayetinde herkes suçlu oldu. Şimdi ben soruyorum. Postecoglou geldi veya Sebastian Hoeneß geldi. Spalletti geldi. Mesela Spalletti için de deniyor ki işte bu adam üçlü oynatmıyor, şöyle oynatıyor falan. Ya mesele bu değil. Ben diyorum ki bu hocalardan biri geldi. Yabancı. 5 maç, 2 beraberlik, 3 galibiyet. Ne olacak biliyor musunuz? Fenerbahçe yarıştan koptu. Galatasaray Fenerbahçe'nin beraberlik aldığı veya puan kaybettiği, mağlup olduğu mesela diyelim haftalarda galibiyet, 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 galibiyet o şekilde devam etti. Ve biz yarıştan koptuk. Puan farkı 5, 6, 7 artık her neyse ve bitti. Öldük, bittik. Sebebi de Spalletti'dir. Ey Ali Koç, bu hocayı yolla diyeceksiniz. Yani geri kalan bütün teknik direktörlere yapıldığı şekilde diyorum. Adam buraya gelecek, bir adaptasyon süreci var. Kendi oynatacağı oyuna. Yani en azından oynatacağı oyuna. Medyaya alışması lazım çünkü yani her seferinde görüyoruz da Jose Mourinho'da ekstradan bir gördük. Sorulan soruların rezillik seviyesi ortada ya. Medyaya alışacaksınız. Taraftarın beklentisi sizin futbol felsefenize uyuyor mu? Bir defa bunun bir çalışmasını yapacağız. Yani bizim için bol gollü sürekli baskı yapan bir teknik direktör de yeterli değil arkadaşlar. Yani bunlar olsa bile bu sefer de diyeceğiz ki mesela atıyorum İrfan Can Kahveci neden şu kadar süre almıyor diyeceğiz. Yani tatmin olmayan insanlarız. Tatmin olmayan bir taraftar grubuyuz biz. Haliyle size hazır sezon da başlamışken tamam, Şampiyonlar Ligi'nden elenildi ama UEFA için gerçekten güçlü bir kadronuz var artık. Ne oynatacağını bilen, medyayı bilen, camiayı bilen, maalesef bu yönetimi hay tanışmaz olsalardı yönetimi bilen, Geldiğinde neyle karşı karşıya kalacağını çok iyi bilen ve bu durumlarla baş etme ihtimali bu saydığım isimlerden kat kat yüksek olan İsmail Kartal'dan bahsediyorum. Evet, 2 sene önce ben de çok eleştirdim. O malum maçta İrfan Can'la Fred'i neden çıkarttığını eleştirdim. Ama bugünü konuşmak zorundayım. Ve İsmail Kartal dışında hiç kimseye kusura bakmayın sevinemeyeceğim. Yani Jose Mourinho'ya teneke bağlayıp yolladığımız yerde Spalletti'ye falan sevinemem. Yani bu saydığım isimler arasında Sebastian Hoeneß ismi bir tık daha öne çıkıyor benim için. O da oyun felsefesiyle alakalı ama şimdi siz yani evet güzel kadro kurdunuz ama hocanın oynatacağı oyuna uygun bir kadro mu bakalım da. Hadi diyelim ki kendi oynatacağı oyuna uygun bir kadro haline getirmeyi başardı. Yani bir derece başardı diyelim. Fenerbahçe başarılı gidiyor. Ama sağ dışında yapılamayan işlerden sebep yine hocaya yükleneceğiz. Bakın burada konu teknik direktör değil. Biz bu vefasızlığı çok yapar olduk. Sorun Jose Mourinho'da değildi. Zaten Jose Mourinho geldikten 2 ay sonra, yani Fenerbahçe'de 2 ayı geçtirdiği andan itibaren zaten suratı hep asık, morali bozuk, keyfi kaçık, asabi, huysuz bir adam haline dönüştü. Yani hiçbir şekilde Fenerbahçe ile birleşemedi. Yani o şeyi yaşayamadı. Trabzon deplasmanında Amrabat'ın attığı golden sonraki o mutluluğu sadece yani bir işte maçtan sonra çıktı "We are clean" dedi, o kadar. Onun haricinde hiçbir şey göremedik. Camiayı sahiplenecek. Yani tamam, yani kendince hakkını savunmaya çalıştı takımın ve camianın ama bir yandan da her anlamda başarısız. O Aşk-ı Memnu'daki o uzun replik neydi? Her anlamda başarısız bir Fenerbahçe yönetimi olduğu için Samandıra huzursuz, oyuncular huzursuz, taraftar mutsuz. Tek sorumlusu sizsiniz. Benim için konu bu kadar basit. O yüzden diyorum isimlere bağlı kalmayın. Yani İsmail Kartal'ı getirmekten de korkmayın. İyi giden hocayı kimse göndermez. Deli olması lazım. Yani şimdi İsmail Kartal'ı mesela yarın getirdi Fenerbahçe. İsmail Kartal seçime kadar veya seçim işte mazbata falan filan, diyelim ki Saadettin Saran başkan oldu. Aradan geçti 4 veya 5 hafta. Şu an için konuşuyorum. Yani şu andan itibaren diye konuşuyorum. 5'te 5 yapan mesela atıyorum 5 maç boyunca 5'te 5 yapan bir İsmail Kartal'ı göndermesi için delirmiş olması lazım Saadettin Bey. O zaman derim işte yani senin derdin Fenerbahçe değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen diye sorarız. Ama deli olması lazım diyorum bunun için. Öyle değil mi? Yanlış mantık mı yürütüyorum?
Bu kadar kararsızlık çok fazla. Gerçekten bu kadar kararsızlık çok fazla. Acilen İsmail Kartal'ı takımın başına getirin. Ve rica ediyorum ama yani rica ediyorum aslında bunu yapmanız gerekiyor da bu sizin göreviniz. Siz ve yönetiminiz artık biraz yönetin. Bazı şeyleri yönetin. Yani herkes birbirine bakmasın. Bir toplantı kendi aranızda mesela konuşuyorsunuz ya. Yöneticiler, başkan bir araya gelir mesela konuşur. Herkes birbirine bakmasın. Ya bir karar almadan çıkmıyoruz kardeşim bu odadan deyin ya. Çünkü ihtiyacımız olan şey bu. Yani bakın bu kadro Avrupa'da gerçekten çok ciddi bir iş yapar. Ve bana göre hala tekrar tekrar söylüyorum. Galatasaray'dan daha iyi bir kadron var senin. En kötü karar kararsızlıktan iyi. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Diyelim. Hepinize iyi günler dileyelim.